Efendimiz'in huzurunda bir zengin sahabi oturuyor. Mekke'nin, Medine'nin işte yarısı onun. Çok kervanlar, üst baş, elbise, ipek, atlas, harika. Ama sahabi, Peygamber'i görmüş, huzurunda oturuyor. Derken Ashab-ı Suffa'dan birisi geliyor, çok perişan, üstündeki pılı pırt'ı ancak üstünü örtüyor. O zenginin yanında, manzaraya bakın İslam bu, yan yana oturuyorlar. O fakir sahabi, zenginin yanına gelip safları sıklaştırayım, biraz sıkıştırınca zengin ona değmesin diye cübbeyi topluyor. Cübbesi ona değmesin Allah Allah. diye. Efendimiz fark ediyor ve azarlıyor bu sahabiyi. Hatta rivayete göre diyor ki, sen de hala cahiliye devrinden damar var demek. E tabii zengin de olsa, yanlış bir şey de yapsa sahabi sahabidir. Hemen diyor, ya Resulallah, sizi şahit tutuyorum. Allah üzerine yemin ediyorum. Mülkümün yarısı bu kardeşimin. Vakfettim. Çok büyük bir servet. Evet. Bütün mülkünün yarısını peygamberi de şahit tutarak az önce elbise değmesin diye çekindiği adama veriyor. Hibe ettim diyor onun. Herkes hayrette. Efendimiz gülümsüyor. Fakir sahabe diyor. Hadi gidin bölüşün. Deyince yerinden bile kalkmıyor. Ya Resulallah diyor. Ben alırsam bunun gibi olur. <laughs> o da kabul etmiyor. Yani yücelik üstüne yücelik. Eyvallah. Ke tevazu, kibir bahçelerinde derece derece üzerinedir. Ancak bunun riyaya dönüşmesi kadar da iğrenç bir şey yoktur. İnsan azizdir, insan vakurdur, onun bir derecesi vardır. Te tevazu hakka karşıdır. Yoksa insanların hoşuna gitmek, insanların rikatini harekete geçirmek. Evet. Maşallah ne desinler diye. Ne kadar edepli bir adam evet. desinler diye. Desinler diye. Tevazı göstermek münafıklıktır. Açık söyleyeyim. Eyvallah. Münafıklıktır yani. Allah muhafaza buyursun.